Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle derişim birimlerinden bir diğeri olan hacimce yüzde derişimi göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet, hacimce yüzde derişim. Çözücü ve çözüneni sıvı olan çözeltilerde derişim hacimce yüzde olarak ne yapılır arkadaşlar? İfade edilir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, çözeltinin kütlesi çözücü ile çözünenin kütleleri toplamına eşit iken çözeltinin hacmi çözücü ile çözünenin hacimleri toplamına arkadaşlar eşit olmayabilir. Yani siz yüz gram on gram tuzla on gram suyu karıştırdığınızda yirmi gramlık çözelti diyebilirsiniz. Ama on mililitre suyla on mililitre alkolü karıştırdığınızda arkadaşlar yirmi mililitredir diyemezsiniz. Biraz daha küçük olur. Ama biz buradaki sorularda ve işlemlerde genelde sıvıların hacimleri toplamı toplam hacim olarak ne yapacağız arkadaşlar? Kabul edeceğiz. <clears throat> Şimdi hacimce yüzde kırklık alkollü su deyince arkadaşlar yüz mililitre alkollü su çözeltisinde kırk mililitre alkol, altmış mililitre su bulunuyor kabul edeceğiz. Hacimce yüzde derişim çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı yüz bağıntısıyla bulunur. Buradaki çözeltinin hacmi biraz önce söylediğimiz gibi çözünen ve çözücünün hacimleri toplamını buraya ne yapacağız arkadaşlar? Yazacağız. Hacimce ve hacmi ve hacimce yüzdesi bilinen iki ya da daha fazla çözelti karıştırıldığında oluşan yeni çözeltinin hacimce yüzdesi arkadaşlar birinci çözeltinin hacimce yüzdesi çarpı hacmi, ikinci çözeltinin hacimce yüzdesi çarpı hacmi artı kaç tane varsa eşittir. Son çözeltinin hacimce yüzdesi çarpı toplam hacim bağıntısıyla ne yapacağız? Burada bulmuş olacağız. Aynı koşullar çö- koşullarda çözeltiye su ilave edilir ya da çekilirse çözeltinin hacmi o zaman ilk çözeltinin hacimce yüzdesi çarpı ilk hacim, son çözeltinin hacimce yüzdesi çarpı son hacim şeklindeki bağıntılarla ne yapacağız? İşlemlerimizi çözmüş olacağız. Örneklerimize geçtiğimizde birinci örneğimizde ne diyor bakın, kırk mililitre alkol ile yüz altmış mililitre su karıştırılmasıyla oluşan alkollü su çözeltisinin hacimce yüzdesi kaç olur? Neydi hacimce yüzde arkadaşlar? Çözünen, çözünen burada alkol kırk, çözünen artı çözücü de kaç arkadaşlar? Su çarpı yüz bağıntısını kullanıyoruz. Burası ne yapar? iki yüz sadeleştirdiğimizde iki, kırkı da ikiye böldüğümüzde sonuç ne çıkar arkadaşlar? yirmi bulmuş oluruz. Bir diğer soru, kırk gram etil alkol alınıp suyla karıştırıldığında iki yüz mililitrelik alkollü su çözeltisi elde ediliyor. Buna göre çözeltinin hacimce yüzdesi kaçtır? Arkadaşlar hacimce yüzde çözünenin hacmi bölü, yani alkolün hacmi bölü çözeltinin toplam hacmi çarpı yüz bağıntısıyla bulunur. Ama burada alkolün bize gramını vermiş, öz kütlesini vermiş. Biz bu öz kütle ve kütleyi kullanarak hacmi bulacağız. D eşittir biliyorsunuz neydi? M bölü V idi. V ile D'yi yer değiştirdiğimiz arkadaşlar M bölü D bağıntısından Kütlemiz kırk gram, yoğunluğumuz sıfır virgül sekiz, yuvarlarsak dört yüz bölü sekizden ne çıkar arkadaşlar? Hacmimiz elli çıkmış olur. Buraya da elliyi yazdığımızda, sadeleştirmelerimizi yaptığımızda bununla bu sadeleşir iki. elli bölü ikiden cevap ne çıkar arkadaşlar? yirmi beş olmuş olur. Bir diğer sorumuz yüz seksen gram X katısının iki yüz kırk mililitre etil alkol içerisinde çözünmesiyle oluşan çözeltinin hacimce yüzdesi kaç olur diye sormuş. Bakın yine burada X katısının bize gramını vermiş. Hemen biz buradan onun hacmini bulalım. M bölü D'den. yüz seksen bölü üçten ne çıkar arkadaşlar? altmış mililitrelik bir hacme sahip. O zaman hacimce yüzde eşittir. Çözünen altmış mililitre, çözelti çözünen artı etil alkol dediği için arkadaşlar iki yüz kırk yazıyoruz çarpı yüz bağıntısı. Burası gördüğünüz gibi kaç yapıyor? üç yüz sadeleştirdik. altmış bölü üçten de cevabımız ne çıkar arkadaşlar? Hacimce yüzdemiz yirmi çıkmış olur. Bir diğer sorumuz bir X katısının metil alkol sıvısıyla oluşturduğu dört yüz mililitre çözelti hacimce yüzde otuz beşliktir. Buna göre çözeltide kaç mol X çözünmüştür diyor. Şimdi arkadaşlar mol sayısı biliyorsunuz M bölü M A'dır. Bize M A'sını vermiş doksan sekiz olarak. Ben kütleyi bilmiyorum. O zaman kütleyi nasıl bulacağım? D eşittir M bölü V bağıntısından D eşittir şey M eşittir D çarpı V bağıntısıyla biz buradan ne yapacağız arkadaşlar? Kütleyi bulacağız. Onun için de bakın öz kütleyi biliyorum ama katının hacmini bilmiyorum. Onu da hacimce yüzdeden bulacağım. Bakın hacimce yüzde eşittir X'in hacmi bölü çözeltinin hacmi kaç arkadaşlar? dört yüz çarpı yüz dedik. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda dört, içler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar otuz beş çarpı dörtten burası ne gelir? yüz kırk mililitre olarak buluruz. Bulduğumuz yüz kırkı buraya yazdığımızda arkadaşlar üç buçuk ile yüz kırkı çarptığımızda <clears throat> bizim toplam kütlemiz ne çıkar buradan? üç tane yüz kırk ne yapıyor arkadaşlar? dört yüz yirmi, yetmiş daha dört yüz doksan gram yapmış oluyor. Bulduğumuz dört yüz doksan gramı da formülde yerine yazdığımızda arkadaşlar dört yüz doksan bölü doksan sekiz dediğimiz zaman kaç kat arkadaşlar? beş kat olmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı çıkmış oldu. Bir diğer soru, hacimce yüzde altmışlık üç yüz mililitre alkollü su çözeltisinde kaç mililitre alkol ve su vardır? Evet, hacimce yüzdemiz altmış eşittir. Alkol bölü alkollü su kaç arkadaşlar? üç yüz çarpı yüz dediğimizde sadeleştirmelerimizi yaptığımızda bu birbirini götürür. üç kalır. İçler dışlar çarpımı dediğimizde alkol ne çıkar buradan? altmış çarpı yüz, üçten yüz seksen mililitre çıkar. Çözelti üç yüz olduğuna göre oradan da yüz sekseni çıkarttığımızda yüz yirmi mililitre su vardır demektir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer soru, hacimce yüzde otuzluk alkollü su çözeltisinde iki yüz seksen mililitre su bulunduğuna göre kaç mililitre alkol vardır diyor. Arkadaşlar yüzde otuzluk demek ne demekti? yüzün otuz mililitresi alkol, yetmiş mililitresi de neydi arkadaşlar? Suydu. yüzde otuzluk demekteki amaç. Peki diyor ki iki yüz seksen mililitre su bulunduğuna göre diyor kaç mililitre alkol vardır diye bize soruyor. Bakın suyunuz kaç katına çıkmış? dört katına. O zaman alkolünüz de dört katına çıkar. Cevap kaç olur arkadaşlar? yüz yirmi mililitre olmuş olur. Bir diğer soru, hacimce yüzde kırklık iki yüz mililitre alkollü suya aynı koşullarda yüz yirmi mililitre su ilave ediliyor. Buna göre yeni çözeltinin hacimce yüzdesi kaç olur diyor. Neydi formülümüz arkadaşlar? İlk hacimce yüzde çarpı ilk hacim, son hacimce yüzde çarpı son hacimdi. İlk hacimce yüzdemiz kaç arkadaşlar? kırk, hacmimiz iki yüz. Son hacimce yüzdeyi bilmiyorum. iki yüz mililitre vardı. yüz yirmi mililitre daha eklediğimde toplam hacim ne olur arkadaşlar? Buradan üç yüz yirmi mililitre olmuş olur. O zaman gerekli işlemleri yaptığımızda sadeleştirmelerimizi yapalım. Bununla bu sadeleşir arkadaşlar. sekiz, iki yüz bölü sekiz benim yeni hacimce yüzdemi verecek. Bu da kaç olur arkadaşlar? Buradan yirmi beş gelmiş olur. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı çıkmış oluyor. Bir diğer sorumuz, hacimce yüzde otuzluk iki yüz mililitre ve hacimce yüzde altmışlık üç yüz mililitre alkollü su çözeltileri aynı ortamda karıştırıldığında yeni çözeltinin hacimce yüzdesi kaç olur diyor. Neydi arkadaşlar? Birincinin yüzdesi çarpı hacmi, ikincinin yüzdesi çarpı hacmi, son yüzde çarpı toplam hacim demiştik hatırlarsanız. Birincinin yüzdesi otuza iki yüz, otuz çarpı iki yüz artı altmış çarpı üç yüz eşittir. Son çözeltinin hacimce yüzdesini bilmiyorum ama toplam hacim iki yüz artı üç yüz oldu. Burası arkadaşlar ne olur? altı bin artı on sekiz bin eşittir. Yüzde çarpı ne çıkacak? beş yüz. Topladığımızda yirmi dört bin bölü beş yüz hacimce yüzdemiz olur. Şunlar birbirini götürür. iki yüz kırkı da beşe böldüğümüzde cevap ne çıkar? Hacimce yüzdemiz yüzde kırk sekiz çıkmış olur. Evet, son sorumuz. Hacimce yüzde kırklık ve seksenlik alkol su çözeltileri aynı koşullarda karıştırıldığında hacimce yüzde yetmişlik yeni çözelti oluşuyor. Buna göre başlangıçtaki çözeltilerin hacimleri oranı nedir demiş. Evet, aynı formül arkadaşlar. Birincinin yüzdesi çarpı hacmi, ikincinin yüzdesi çarpı hacmi, son yüzde çarpı toplam hacim bağıntımız vardı biliyorsunuz. Şuradaki sıfırları silelim işlem kolay olsun diye. dört tane V bir, sekiz tane V iki, yedi tane V bir, yedi tane V iki. V ikiyi bu tarafa, V biri de bu tarafa atarsak V iki eşittir üç V bir kalır. Burada da görünmeyen bir vardı. Şöyle içler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar, yer değiştirdiğimizde daha doğrusu V bir bölü V iki ne bulmuş oluruz? bir bölü üç bulmuş oluruz. Aslında baktığınızda kütlece yüzde ile hemen hemen işlemler aynı. Sadece burada mililitre kullanıyoruz. Buna dikkat ederseniz gayet basit olduğunu görmüş olacaksınız. Evet. Böylece dersimizi bitirdik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.